Selamünaleyküm. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, finali hak, et, hak eden Kayserispor takımımızın futbolcularını, profesyonel kadroyu, taraftarımızı, tabii en önemlisi de Berna Hanım'ın üçüncü senesinde maddi manevi takıma yapmış olduğu katkılardan dolayı bu finali bu takım, bu şehir hak etmiştir. Tartışmasız hak etmiştir. Baktığınızda Fenerbahçe deplasman ikinci yarı on kişi, Beşiktaş deplasman, araya Trabzon ve Galatasaray maçları, onun arasında insanlar belki görmüyor ama Hatay, Altay, Giresun. Onları ki onların da en önemli kritik maçlarında bu takım bunların altından kalktı. Ve oyuncularımız kupanın vermiş olduğu odaklanma, mücadele zaman zaman hem kart olarak hem fiziksel olarak hem ruhsal hem zihinsel bizi yıprattı. Ve üst üste mağlubiyetler aldık. Çok üzüldüm. O dönemler çok üzüldüm. Asla bu takım o mağlubiyetleri hak etmedi. Ama futbolda var. Sonrası işte şu kadar puan aldı. Bunları alsaydı burada olurdu. Arkadaşlar dünyanın en büyük futbol arenası Şampiyonlar Ligi. Manchester City takımını, Paris Saint-Germain takımını Real Madrid maçlarında gördük. Ne kadar önde olmalarına rağmen futbolda her şey var. Bugün ben devre arası şunu dedim oyuncularıma. Arkadaşlar hep öne geldik, maçları verdik. Şimdi geriden geleceğiz, bu turu atlayacağız, göreceksiniz dedim. Nihayetinde o kaybettiğimiz buradaki değerli arkadaşlarıma, gazeteci arkadaşlarıma şu informasyonu vermek istiyorum. Kaybettiğimiz takımlar, yani öne geçip de kaybettiğimiz takımlar Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş, Konya, Alanya. İki maç düşünün bunları. üç üç altıdan ya zaten otuz altı puan bu altı takım ediyor. Ve bunun yanında kupa oynuyoruz. Türkiye'de hiçbir takım yok ki bugüne kadar kupada bir Anadolu takımı olarak Fenerbahçe'yi deplasmanda, Beşiktaş'ı deplasmanda ve Trabzonspor'u saf dışı bırakarak finale gelsin. Varsa lütfen bunu yazın, ben de öğreneyim. Gazeteci arkadaşlarım.
Galatasaray'da Denizli eledi. Yani o finale gelecek yarın, bir takım finale gelecek. Hiçbiri bunlarla oynamadı. Biz bunlarla oynarken ligi de oynadık. Tabii ki medyadaki arkadaşlarım, taraftarlar, beklenti büyük. Ben bir teknik adam olarak deneyimlerim, öğrendiklerim hiç kimseye karşı değil. Sadece üzgünüm, bugünkü duygusal anım sadece bu maçla ilgili değil. Ben ve ekibim, teknik ekibim, oyuncularım inanılmaz derecede detay yapıyoruz. Bak bu dördüncü maçı oynadık Trabzon'dan. Kaybettiğimiz hiçbir maçı da bana göre ortada maçlardı. İki maçı penaltıyla kaybettik. Burada da iki biri penaltıyla kaybettik. Orada da uzatma dakikalarında penaltıyla kaybettik. Kupanın ilk maçında da bize de penaltı olabilirdi. Kalecinin Cardozo'ya yaptığı. Daha ötesi, sezona geldiğimden beri kaç eksikler, kaç sakatlıklarla bazı bölgelerde neler yaşadık. Bak bugün üç kişi yoktu. Mert yok. Mario, Cardoso, üç tane direkt oynayan oyuncumuz da yoktu. Ama biz bütün oyunculuğumuzlarla bugüne kadar birlikte iyi çalıştık. Maça gelince karşımızda bir kere Abdullah Hoca'yı, Trabzonspor takımını şampiyonluktan dolayı tebrik ediyorum. Baktığınızda ligin maratonunu düşündüğünüzde hep farklı on, on bir, dokuz hep farklı gitmişler. Son beş altı hafta biraz strese girdi iş. Daha birinci dakika olmuş muydu bilmiyorum arkadaşlar penaltı çalınalı. kırkıncı saniyede bir sıfır geriden geliyorsun. Bir de ilk maçtaki bir sıfır da koyarsan iki sıfır geriden geldi bu oyuncular. Ve ilk kırk beş dakika bana göre üç bir içeride olmamız gerekiyor. Bana göre. Ama oyundan kopmadık. Müthiş mücadele ettik. Ve finali ve bu maçı kazanmayı hak ettik. Tartışmasız. Hakem triyosuna da teşekkür etmek lazım ne olursa olsun. Zaman zaman eleştiriyoruz, kızıyoruz ama kolay bir maç değil. Evet, bazı şeylerde vakit geçirmelerde aynı fikirdeyim. Ee, yani bilmiyorum, siz tabii medyadaki arkadaşlarım hem yukarıdan daha iyi görmüş olabilirler. Şüpheye meal bırakacak bir şey oldu mu bilmiyorum. İyi bir maç oldu. Şehrimizin, Kayseri şehrimiz bunu hak etti. Final oynamayı hak etti. Tabii finale gelecek takıma da saygı duyuyoruz. Ama e, fazla konuşmak istemiyorum. Gene çalışmaya devam. E, bu finali de inşallah bütün Kayserili iş adamları, bürokratlar, siyasiler İstanbul'da oynanacak maç hepsi seferberlik yapmalı. Bütün herkesi, medyamızı da, taraftarımızı da oraya yığmalı. Bugünkü coşkuyu gördünüz. bir sıfır mağlup olmamıza rağmen taraftar bizi müthiş destekledi. Olumsuz en ufak bir şey çıkmadı ve oyuncular da karşılığını verdi. Dolayısıyla Kayseri finalde buluşmak üzere diyorum.
Görüşlerinizi alalım.
Evet, tabii burada Taraftar Derneği Başkanımız Ahmet'le, Ahmet kardeşimize, Süleyman'a çok teşekkür ediyorum. Onlar soyunma odasına geldi. Futbol böyle. İyi oldun mu alkışlıyorlar. Başarısız oldun mu eleştiri oluyor. Saygı gösteriyorum. Fakat bazıları var ki nokta nokta parantez açtım kapattım. Mutlaka siz hepiniz eleştir, ele, gazetecisiniz. Köşe yazınızda maçı seyrederken eleştirmek en doğal hakkınız. Futbol bir maçı seyrediyorsunuz. Ama başka şeyleri hesap yaparak, başka şeyler uydurmak, bunlar hem Müslümanlığa, bak Müslümanlığa, hem insanlığa sığmaz. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Emrah'la Ramazan'ı maçtan önce soyunma odasına özel çektim. Bu maçın iki kilit oyuncususunuz. Emrah tam teferruatlı röportajda anlatmadı. Ramazan'la sağ dış oynamakla Emrah sağ dış oynaması farklı şey. Birisi sol ayaklı içeri çekiyor vesaire vesaire. Diğeri hem yedi numara gibi bazen sekiz on karışımı gibi içeri giriyor. İkinizden biri bu maçın yıldızı olacak dedim. Ve nitekim Emrah, Ramazan'da unutmamak lazım. O da başka bir şey. Ama Emrah girdiğinde müthiş katkılar yaptı. Bütün takım yaptı. Ama bir oyunumuz var. Başka oyuncumuz zaten dışarıda İlhan var. Çocuk <laughs> sakatlandı, dışarı çıktı hocam. üç dakika daha olsa dedi İlhan. Bak İlhan Kayseri'nin takım kaptanı. on yedi yaşında ilk oynattığım maç Gaziantepspor maçı. Ligde kaldık, yendik. Buraya benim bayrağı diktiğim resmi koyun kardeşim. Bende var yoksa. Kayserispor burada ligde kaldığı orta sahaya gidip bayrağı diktim. Kayseri resmi var. Bu kimseye nasip olmaz. Bu benim dördüncü gelişim buraya. Hepinizi çok iyi yakından tanıyorum. Şuraya geleceğim. <laughs> Cardozo ısınırken sakatlandı. Ters bastı, bileğe döndü. Yani bütün bunlara rağmen oradan çıkmasını bildik.
Hiçbir şey kalmadı.
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, birincisi Trabzonspor alkışı hak etmiştir tartışmasız. Ben bir teknik adam olarak Abdullah Avcı'yı da teknik adam olarak çok büyük iş yaptı. Öyle yaptığı işi küçük görüyorlar ama büyük takımların hepsi bir sürü transfer yapıyor, şampiyon olamıyor. Abdullah Hoca ikinci senesinde doğru transferler, ilk devre, ikinci yarı takımın üzerine doğru transferlerle Ligi yani hiç iki üç puana getirmeden ligi bitirmiş bir teknik adam ve bir Trabzonspor takımı. Biz Alanyaspor, e, Hatay pardon, Hatayspor bunu yaptığı için, yani yapılmış ilk çık bu şampiyon takımı alkışlamak ilk çıktığı maçta kime denk geliyorsa o alkışlar. Ve nitekim bu oldu. Hatay'da biz de alkışladık. Ben burada söylüyorum çok net. Oyunun diğer bölümlerinde de bir hatamız olmuşsa, ben camiadan olabilir, futbolda var, biz de yaşıyoruz. Zaman zaman işte taraftar hakeme kızıyor, bana kızıyor, seyirciye kızıyor, kalecinin vakit geçirmesine kızıyor. Mesela Trabzonsporlu oyuncuların hepsini, kalecilerinden tut, tüm oyuncuları izledim. Röportajlarında futbolcularımızı övdü, takımımızı övdü, tebrik ettiler. Yabancı oyuncular da dahil. Şimdi buraya yangına körükle gitmememiz gerekiyor. Bunu ben geçmişte bu deneyimi yaşadım. Aynı hataya bir daha düşmek istemiyorum. Hatalardan insanlar ders çıkarabiliyor. Arayı pozitif tutmak lazım. Hata yapmışsak biz özür dileriz. Hata yapanlar varsa onlar özür diler. Dolayısıyla bu atmosferde, bu maçta zaman zaman buna benzer olaylar olabilir. Şampiyonlar Ligi'nde de oluyor, liglerde de oluyor. Dolayısıyla maç bitti. Pozitif taraflarını düşünelim. Çünkü burada vereceğim her demeç karşı bir cevap demek. Bu da iyi olmaz.
Tek ön libero'ya döndü.
Bravo. dört bir dört bire döndük.
Başlangıçtaki evet.
Ama oradan da hem Bertolacci hem Ramazan'ı sokarak aynı zamanda da forvet arkasını, forveti de üçleyerek bir de kanatlardan
Bir de oyun, iç, oyun içerisinde Ramazan'ı Onur'un önüne atarak, savunma arkasına atarak o yolu denedi.
aynen, aynen. Bravo. Aslında bir risk yaptık.
Evet.
Normalde bir risk yaptık. Ee, şimdi dışarıda da var orta saha oyuncularımız ama burada bizim Kayserili gazeteci arkadaşlarıma, ulusal medyada da şimdi öne oynamak başka bir şey. Rakibi kesmek başka bir şey. Bakın orta sahası öne oynayan oyuncuların farklılığı sizi farklı bir yere getiriyor. Niçin Ramazan'ı bir sıfır mağlubiyette? Çünkü Ramazan'ın o özelliği var. Top kullanıyor, alıyor, o aralara giriyor. Hatırlayın Antalya maçındaki kombinasyonlarda o gelen topu tekte nasıl indirdi? Mario'nun önüne yüzde yüz pozisyon. Dolayısıyla başka diğer oyuncular değil, kesen oyuncu. Mesela Campagnaro da dışarıda ama kesen oyuncu. Biz daha skoru almadık ki. Skoru alsak Campagnaro girer oyuna. Kesen oyuncu olur. E, Thiam Afrika Kupası'na gitti. Dönüşünde yani sakatlığı da var, kimse bilmiyor. Ama fedakarca oynamaya çalışıyor. Sezon başı Mensah diye bir oyuncumuzu kaybettik. altıncı mı yedinci mi hafta ne? Bunlar önemli şeyler. Takımın skorer adamı. Onun Thiam'ın mesela oynadıktan sonra oyun planında çok önemli bir rol oynadı.
Takımla birlikte. Mesela sezon başında aldığımız Ali ameliyat oldu, faydalanamadık. Bunlar takım içerisinde olsaydı bugün orta saha merkezi başka bir oyunculardan olacaktı. Fakat şimdi dışarıdan bakınca tabii taraftarımız da insan, ya üzüldüğüm konular çok konular var da yani futbolun içine aslında bir gün sohbet edebiliriz, oturabiliriz. Ya futbol aslında o değil arkadaşlar. Al bugün işte gördünüz. Ne oldu? Çatır çatır. Hep çatır çatır oynadık. üç dört maçı çık. Kayserispor takımı Süper Lig'de baksınlar. En son oynadığımız maçlara bakın arkadaşlar.
Önde olduğumuz pozisyonlar
Biz kaç eksikle Antep'e gittik, çatır çatır oynadık. İki tane, üç tane demiyorum. İki tane karşı karşıya net pozisyonumuz var. Dönüyorsun Antalya'ya bakıyorsun, müthiş bir oyun var. Dönüyorsun burada Rize maçı, Bismillah, yediğimiz gole bakın arkadaşlar. Yediğimiz, ya inanamazsın. Böyle arkadan gelmek kolay olmuyor.
basit goller yediğimiz gerçek.
Yani, ya dolayısıyla kısacası Kayserispor takımı finale hak etmiştir. Alnının teriyle buralara gelmiştir. Burada pay sahibi olan başta oyuncularımız, Berna Hanım, profesyonellerimiz, bizimle birlikte olan tüm medyadaki arkadaşlarımız katkı sahibidir. Ama iş bitmedi. Çalışmaya devam. Bu bitti. <laughs> Okey. Bunlar kimin? Hadi sağ olun arkadaşlar.
Halil Hoca ile konuştum.